Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Şans topu çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç, bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Efendim bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurulmasında emeği geçen herkesi sevgi, saygı, şükran ve minnetle anıyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyelim. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topunu iki yanımda gördüğünüz bu makinelerle gerçekleştireceğiz. İlk makinemizde 34 adet top ekranlarınızda gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Tuncay Sönmez, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamamlandı. Çekilişe başlayabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Çekilişimize başlamadan önce şans topu çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şans topunda öncelikle ilk makinemiz sizler için 34 adet toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Ardından bir diğer makinemiz 14 adet toptan bir şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz 5 artı 1 bilirseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Şans topunda 0 artı 1 bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Sıra geldi şans topunda bu akşamki ikramiye miktarını öğrenmeye. Şans topu heyecanındaki büyük ikramiye miktarımız 1.074.600 TL. Evet, saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz 20.02'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki şans topu çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans.
5 şanslı numaradan ilkinin çekilişini gerçekleştirmek üzere makinemiz toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Birinci şanslı numara 31. Sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 5. Makinemiz üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere topları yeniden karıştırıyor. Bakalım üçüncü şanslı numara ne olacak? Makinemizin belirlediği üçüncü şanslı numara 16. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği dördüncü şanslı numara 7. Sıra geldi beşinci şanslı numarayı öğrenmeye. Makinemiz topları bir kez daha karıştırıyor. Bizler de merakla ve heyecanla takip ediyoruz. Makinemizin belirlediği 5. şanslı numara 26. Evet, ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Sıra geldi bir diğer makinemize. Diğer makinemizde 14 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Bir şanslı numaranın çekilişi gerçekleşecek. Herkese yeniden iyi şanslar. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Bir şanslı numaranın çekilişi gerçekleşiyor efendim. Şans topunda 0 artı 1 bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım.
Makinemizin belirlediği artı bir şanslı numara 10. Evet, makinelerimiz şans topu çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 5, 7, 16, 26, 31 ve artı bir şanslı numara 10. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için evrakı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Efendim bizler her çarşamba ve pazar akşamı saat 20'de şans topu çekilişinde sizlerle olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam saat 21.30'da Süper Loto çekilişinde Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda dahil olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol butonuna tıklayarak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Herkese iyi şanslar.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.